Avustralya'nın içindeyseniz başvuru her zaman çok daha fazla avantajlı.
Ya da eczanede çalışıyor musun?
Hayır, artık eczanede çalışmıyorum. Şu an bir ilaç firmasında çalışıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, bu ilaç firması medikal marijuana yapıyor. Hani burada sanata daha fazla ilgi var. İnsanlar sanat için para harcıyorlar.
Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler.
Peki bir şey soracağım. Pelin, şimdi senin hayatını dinledik açıkçası. Bayağı bu 190 numaralı vizeyi gayet güzel anlattığını düşünüyorum ya, böyle bir hayat hikayesiyle birlikte 190 nolu vize. <laughs> Aslında güzel gidiyor da. Bu tam olarak hangi, yani neler gerekiyor? Bunu bir böyle bir başlıkta hepsini söyleyebilir misin? Yani tamam, İngilizce gerekiyor, denkliğin gerekiyor, yaştan puan alıyorsun, İngilizceden puan alıyorsun. Ekstradan bir şey gerekiyor mu? Eşin varsa ondan da alıyorsun dedin. Şimdi bunların hepsini zaten anlattın da demek istedim bunların hepsini böyle bir başlık altına bir söylersen hepsini.
Ha, şimdi hı, tabii hatırlayabildiğim kadarıyla. Şimdi en başta meslek denkliği. Meslek denkliği olacak mutlaka cebinizde. Hangi mesleğe başvuruyorsanız eyaletin listesine bakacaksınız. Başvuruyu düşündüğünüz eyaletin listesinde var mı yok mu? O eyaletin gerekliliğine göre İngilizce sınavı kaç almanız gerekiyor? Bunlara bakacaksınız. Bu vize bu arada puan toplamaya dayanan bir vize. Yani göçmenlik puanı toplamanız lazım ve en son vize puanı 65'ti. Bu puanı toplayabilmeniz için sizin belli bir meslek tecrübesi edinmeniz lazım. Yani kaç senelik tecrübeniz varsa, ne kadar fazlaysa o kadar çok puan alıyorsunuz.
Hı, tecrübe o da var.
Meslek tecrübenizden puanınızı cebinize koydunuz. İngilizce sınavı yüksek alırsanız İngilizce sınavından güzel puan geliyor. Eğer buraya partnerinizle geliyorsanız ya da işte kocanızla, karınızla geliyorsanız onların meslek denkliğini almış olmaları da size ekstra puan kazandırıyor. Ama bu arada onların mesleği de sizin de aynı kategoride olması lazım. Yani mesela eşinizin mesleği çok aranılan meslekler içinde olup da sizin mesleğiniz az aranılan meslekler içerisinde olursa kabul etmiyor. En son öyleydi.
Hı.
Tekrar bakılmasında fayda var. Yani bu partner skill point diye geçiyor. Buna bakılması gerekiyor. Bununla beraber eğer çevirmenlik yaptıysanız bunlardan puan alabiliyorsunuz. Eğer sertifikanız varsa Çevirmen olarak. Bununla beraber eğer biz şeyden konuşuyorsak, Türkiye'den buraya gelecek olan insanlar için durum farklı ama eğer burada yaşayıp hala PR'ını almamış insanlar için de buradaki okullardan mezun olma durumu da size ekstra puan getirebiliyor bu vize türü için.
Bunlar iyiymiş bak.
Bununla beraber
O zaman buradan başlamak biraz daha avantajlı diyorsun yani.
tabii kesinlikle öyle. Yani Avustralya'nın içindeyseniz başvuru her zaman çok daha fazla avantajlı. Yaşınız çok önemli. Yaşınızdan puan alıyorsunuz.
Evet.
Ve bu vize dediğim gibi puanla dayalı bir vize olduğu için göçmenlik puanı hesaplarken her şeyi mutlaka değerlendirmek lazım. Dediğim gibi bu vize puan toplanıyor. Kesinlikle meslek denkliği, mesleğinizin eyaletin listesinde olma şartı, İngilizce sınavı ve ekstra eğer o eyalet sizden bir şeyler istiyorsa, mesela benim durumumda 6 ay orada gidip yaşama zorunluluğunuz vardı ve çalışma zorunluluğunuz vardı ve ben şunu söyleyebilirim ki genelde bu vizede bu isteniyor. Çünkü biraz da şunu yapmaya çalışıyorlar son yıllarda benim gördüğüm. Adamları önce buraya getirip, yani o eyaleti getirip onun iş gücünden biraz yararlanıyorlar. Hani diyor ki adam ben sana hemen diyor,
Biraz alışma süreci var ya. Alışma süreci de var biraz. Belki alıştırmak da istiyor olabilirler orada.
bence şöyle, hep tabii ki alıştırma da öyle ama çünkü burada birçok insan ne yaptı bugüne kadar? Bağımsız vizeden bahsediyorum ben. Adamlar mesela ne o? Çiftçi mesela atıyorum. Çiftçi olarak başvurusunu yaptı ama buraya geldikten sonra çiftçi olarak çalışmadı.
Evet.
Başka işler yaptı. Adamlar bunu istemiyor. Çünkü diyor ki ya diyor benim bu mesleğe ihtiyacım var. Sen bu meslek üzerinden başlıyorsun ama buraya gelip başka iş yapıyorsun. O zaman ne anladım ben bu işten?
Başka iş yapıyorsun.
O yüzden bunu biraz değiştirdiler. Bütün eyaletler o yüzden önceden minimum belli bir süre çalışma şartı koydu.
Hmm. Ya ama burada da böyle şöyle bir saçmalık doğdu o zaman. Sen çalışırken bu sefer de listeden çıkma ihtimali oluyor. Yani.
Maalesef. Ama işte adam burada seni düşünmüyor, adam kendini düşünüyor.
<laughs>
Maalesef.
Biraz şans o zaman. Yani <laughs> ne diyeceksin ki?
Adam dediğimiz Avustralya hükümeti.
Evet anlıyoruz. <laughs> Oldu valla bu 190'ın hakkında bayağı konuştuğumuzu düşünüyorum ya.
Yani
Yani açıkçası daha başka sorular olursa zaten yorumlara gelir muhtemelen. Ben de sana onları paslarım buradan. Bir şekilde şey olur.
tabii ki kesinlikle ben de şey yaparım, hani yorumlardan da belki çok daha yararlı olabilir yazılı olarak görürsek eğer, en azından daha çok araştırma şansımız da olup geri dönüşler de yapabiliriz. Bu zaten şöyle bir genel hani ben neler yaşadım, insanlarla bunu paylaşmak.
Kesinlikle de. Çok daha iyi olur. Evet bu biraz öyle oluyor. Daha sonra şimdi biraz daha senin normal hayatından soracağım ya. Bu iş hayatı bayağı uzun sürdü <laughs> açıkçası böyle de. Ya Brisbane'ı mesela seviyor musun? Melbourne ile Brisbane arasındaki fark neler?
Şöyle, Brisbane'ı havası sebebiyle seviyorum. Biliyorsun 3 sene Melbourne'da yaşadım. Yaklaşık 3 sene, 3,5 senedir de burada yaşıyorum. Havası gerçekten güzel. Her ne kadar burası yarı tropikal iklim diye geçiyor. Yağışlar var. Çok şiddetli yağış olabiliyor. Burada da benim hayatımda hiç görmediğim yağış var. Yani ürktüm.
Değil mi?
Her ne kadar alıştım artık. Ama yani burada herkesin de dediği gibi gerçekten sanki bir tatil yerinde yaşıyormuşsun havası var. Mesela bizim yaşadığımız yerden deniz yarım saat uzaklıkta arabayla ki çok daha rahat deniz kenarında evler bulabilirsin. Hani bunları karşılayabiliyorsun maddi açıdan. O anlamda çok güzel gerçekten. Havası insana hep olumlu etki veriyor. Yani sürekli mavi gökyüzü.
Pozitif enerji veriyor diyorsun. Kesinlikle katılıyorum yani.
Efendim?
Pozitif enerji veriyor sürekli bir böyle bir kendini enerjik hissediyorsun.
Kesinlikle öyle. Ve gerçekten daha ucuz. Gerçekten daha ucuz. Hem ev fiyatları daha ucuz, kira fiyatları, sanırım gıda. Yani burada yaşam Melbourne'a kıyasla çok daha kolay ve avantajlı.
O zaman seni burada bir daha görmeyeceğiz herhalde. Sen orada yaşayacaksın bundan sonra.
Yani şöyle, demiyorum ki asla gelmem ama şu an şey buraya doğru gidiyor. Bir de ben biliyorsun belki söylemişimdir. Umuyorum ki seramikle ilgili bir şeyler yapmaya çalışacağım. Daha çok yeni başındayım. Onu da yaparsam benim hani nerede olursam olayım bu işi yapabilirim. Ve Brisbane'da bu anlamda çok güzel. Çünkü hani havası güzel, iklimi güzel, ucuz. Hani bu anlamda bir kariyer yapabilirim diye düşünüyorum burada.
Değil mi? Ya Pelin valla senin hayat serüvenini dinledik. Gerçekten zorlu bir <laughs> şeyden geçmişsin ve sonunda permanent'ta alıp böyle bayağı bir rahatlamış görünüyor. Şimdiki işin ne acaba? Ne yapıyorsun şu an? Hala eczacılık yapıyor musun? Ya da eczanede çalışıyor musun?
Hayır, artık eczanede çalışmıyorum. Şu an bir ilaç firmasında çalışıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu ilaç firması medikal marijuana yapıyor. Bayağı ilginç bir iş.
O arada arada size de veriyor mu? <laughs>
Kalite güvence uzmanı olarak çalışıyorum. Yaklaşık bir seneyi geçti. Gittiği yere kadar burada çalışmayı planlıyorum. Artık çok eczanelere dönmeyi düşünmüyorum. Hani bu alanda ilerleyebilirsem ilerleyeceğim. Bunun yanında başka hedeflerim de var, yeni hedefler. Mesela seramikle ilgili bir şeyler yapmayı planlıyorum gelecekte. Bununla da ilgili çalışmalara başladım. Gayet de keyif alıyorum. Şu anki durumum bu.
Yaptıkların var mı hiç? Elinde böyle örnekler var mı? Yaptığın seramikler.
Henüz tam böyle gösterebileceğim işler, hala deneme aşamasındayım.
Ben de videoya koyayım diyecektim bir iki tanesini de o yüzden.
Yani pratik yapıyorum şu an.
<laughs>
Ama yakında paylaşacağım umuyorum ki.
Pelin, bir şey sormak istiyorum. Aslında bu soru biraz daha beni biraz sinir eden bir şey olduğu için soracağım. Sen de bir eczanede çalışmış birisi olarak. Böyle şimdi Türkiye'de eczanede ilaç alırken gidiyoruz.
Hı hı.
Reçeteyi veriyoruz. Arkadaşlar hemen bize 2 dakikada hazırlayıp veriyorlar. Ama burada eczaneye gidiyoruz. Reçeteyi veriyoruz. Birisi geliyor karşımıza. Diyor ki işte soruyor. Hatta burada şu da var. Şu soru da var. Orijinalini mi istiyorsun, yan sanayiyi mi istiyorsun diye bir soru var. İşte onu mu istiyorsun diye soruyorlar.
Evet.
Neyse bir tanesini seçiyorsun. Sana kağıt veriyorlar. Diyorlar ki 15 dakika sonra gel. Gidiyorsun, 15 dakika sonra gidiyorsun. Sonra diyorlar ki şurada 10 dakika daha bekle. 10 dakika daha bekliyorsun. <laughs> Derken bu süreç neredeyse yarım saat sürüyor arkadaşım. Bir tane ilaç almak için. Bunun sebebi nedir? <laughs> Bize bunu bir açıklayabilir misin?
Kesinlikle sana katılıyorum. Dediğin çok doğru. Buradaki şeye ben de anlam veremedim. Yani bir yavaşlık var. Belki de şöyle düşünüyorlar. Yani eğer ben bu işi hemen 2 dakikada halledip sana vermezsem sen kendini daha özel hissedeceksin. Yani ben senin için aslında burada bak ne kadar uğraşıyorum. Ne kadar böyle meşakkatli bir iş yapılıyor. Bu mantıktalar herhalde ama ben de buna anlam verebilmiş değilim. Gerçekten çok ağır çalışılıyor. Özellikle eczanelerde eczacılar.
Gerçekten çok zaman alıyor değil mi? Yani enteresan bir şey. Şaşırdım.
Bence de öyle. Yani ben direkt bizzat bunun içinde olan birisi olarak yani bunun neden bu kadar uzun sürdüğünü ben de hala çözebilmiş değilim. Hani bir de eczacılık tecrübem var Türkiye'den. Gerçekten akıllara zarar yani.
<laughs> Aynen. Zaten ben de sana o yüzden sormak istedim ya. <laughs> Vallahi sinir oluyorum. Daha bugün aldım.
<laughs> Haklısın.
Böyle arkadaş dedim ya.
Maalesef. Yani biraz da belki şundan yapıyorlar. Biliyorsun burada genelde marketplace dedikleri yer var. Orada eczanesi, süpermarketi her şeyi iç içe. Sen gidiyorsun reçeteni veriyorsun. Süreçte senin alışverişini yapmana izin veriyorlar. Hani git alışverişini yap gel.
<laughs> Biraz para harca diyorlar herhalde.
Süreci o şekilde hallet. Ha aynen. Yani ülke ekonomisine de katkıda bulun para harcayarak.
<laughs> Ya oğlum hasta olabilirsin ama ya.
Belki de bu.
Belki gidemiyorsun. Alacaksın gideceksin arkadaşım yani. <laughs> Neyse ya, yapacak bir şey yok.
Bence de öyle. Haklısın.
Buradan seslenmek istiyorum.
Haklısın.
<laughs> Pelin'cim şöyle söyleyeyim. Sona doğru geliyoruz açıkçası. Çünkü bayağı da bir zaman aldı. Hatta şöyle söyleyebilirim. Belki ben bu konuşmayı ikiye bile bölebilirim.
Evet.
Çünkü bazen yapıyorum. <laughs> Çünkü bir saate aşıyor ve çok zaman alıyor yani.
Aa, olabilir. Neden olmasın?
Böyle o yarım saat yarım saat daha güzel oluyor. Neyse. Ben sana bir son şunu sormak istiyorum. Bizim bir video serimiz var. Abimle yaptığımız böyle Avustralya gelin diyoruz. Bunu derken de Avustralya'nın güzelliklerinden bahsediyoruz sadece. Yani öyle şey değil. Yani işte nelerle karşılaşacaklarından bahsediyoruz. Sen insanlara Avustralya'ya gelin der misin?
Ya şöyle, her yerin kendine ait artıları eksileri var. Hani bunu kimse zaten inkar edemez, öyle değil mi?
Tabii ki.
Türkiye'de birçok artı birçok eksi var. Burada artı eksi var. Yani ve bunu yaşadıktan sonra görüyorsun. Yani dışarıdan ben mesela hep onu söylüyordum buraya gelmeden önce. Bu benim bir motto gibi bir şeydi. Ben Wonder World'a gitmiyorum. Yani harikalar diyarına gitmiyorum. Bunu bilerek geldim buraya.
Değil mi?
Burası harikalar diyarı değil. Ama kıyasladığın zaman sana daha fazla fırsatlar sunuyor.
Ama mutlusun yani burada. Anladığımız kadarıyla.
Yani mutluyum.
<chuckles> Evet, öyle olduğunu düşünüyorum bu cevaptan sonra. <laughs>
Ya şöyle söyleyeyim bak, en azından şöyle bir kapanış yapabilirim. Bir kere Avustralya kesinlikle sanatçıya çok daha fazla değer veriyor. Hani burada sanata daha fazla ilgi var. İnsanlar sanat için para harcıyorlar. Benim hayatım boyunca hep yapmak istediğim şey kendi yaptığım, ürettiğim, hani sanat adına yaptığım şeyleri bir şekilde paraya dönüştürüp bundan hayatımı idame ettirmekti. Ve benim burada bu şansımın olduğunu düşünüyorum. Ama Türkiye'de bu belki gerçekten zor olabilirdi. Ama burada bu şansım çok daha fazla var ve ben buna birazcık da tutunuyorum.
Daha zor olabilir. Evet, Avustralya bu konuda bence de iyi yani. Sonuçta sanata verdiği değer konusunda.
Evet. Hı hı.
Tamam. Teşekkür ediyorum Pelin'cim. Valla bugün konuk oldun bize.
Rica ederim.
Valla mutlu ettin. Uzun zaman sonra görüşmek güzel oldu.
Valla iyi oldu. Teşekkür ediyorum ben de. Bu geçen haftaki şey için üzgünüm. Gerçekten hani hastalanmıştım.
Daha sorun değil canım.
Ama en azından güzel bir konuşma yaptık. Umarım herkese de yararlı olur şu verdiğimiz bilgiler. Eğer burada insanlar bir şekilde benden bilgi almak isterlerse, iletişime geçmek isterlerse her zaman seve seve yardımcı olurum. Bu konuda hiç çekinmeden bana ulaşmaya çalışabilirler.
Oldu, teşekkür ederiz. Bu bizim için daha iyi oldu. <chuckles> Oldu.
Okey. Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Herkese teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara alalım. Onun dışında beğenirseniz ve paylaşırsanız seviniriz. <chuckles> Herhangi bir soruyu zaten Pelin direkt cevaplayacak. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız.
Teşekkürler. Bye bye.
Bye.